Evet Muro, arıların senin. Sen yoksun bugün. on yedide geldi. Bugün yirmi sekizi.
Kek yok.
Kekin yok. Bu arada arım yemez dediğin kekin bu. Bomboş. Stoğun var diye güvenme. Kekini vermedikçe. Öyle bir şey miydi o?
Evet.
Ah, stok bu. Bitti. Stok diye bir şeyin yok dayı. Geç o işleri. Kenarlarda var kemerin ama o da dayanmaz. Yavru açılmış mı abi?
Yeni günlük demiş abi bu.
Yeni günlük demiş. Allah, niye geç kalmış böyle?
Vallahi bilmiyorum.
Ana.
Ana anca ilerlemiş.
Harbi ha. Şey yok daha, larva yok herhalde. Hiç ben görmedim.
Var var.
Yeni mi var?
Aha, kurtlamış.
Evet, yeni yeni üç dört günlük larvalarım var. Evet, biraz ana ana düzeni biraz geç almış ama oturmuş.
Arı düzenlenmiş bunu. Sık dayı.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu karniyolumuz. Hadi bununkiler hep karniyoldu. Bunda bir şey vardı. Ee, İtalyan'dan Karpat mı ne vardı? Üç çıta bir arın. Kek yemez dediğin arın. Birini bitirmiş, birinde dibinde az bir şey kalmış.
Bitmiş oğlum, ne kalması ya. Yok.
Yok, dibinde var canım, bir parmak çalarlar. Yani beş dakika bitirirler onu da yani, öyle bir kek.
Bir saatlik kek kalmış.
Yemez demeyeceksin, stok var demeyeceksin, güvenmeyeceksin dayı. Demek ki mevzu bu.
Ha. Arısının yavru durumu.
Yavru burayı kapatmış. Evet, bu geldiği gibi başlamış yavruya. Bak üç çıtada yavru var, beş çıtada yavru yok ha. Bunun gibi, değil mi?
Yani. Muro fazla bekleme. Kekini ver burada.
Duydum, fazla beklemek yok. Kekini vereceksin, geçeceksin çünkü arın yavruyu açılmış. Keki
Şeyse belki yarın ben veririm ya.
gömçürüyor. Gene tabi kendin bilirsin, biz karışmayalım değil mi abi? Biz önerimizi yapalım. Uyarımızı yapalım.
Ya karışmayacak diye bir şey yok da bu arıları olmaz olmaz.
Ya adam vermiyorum diyor, ne diyeceksin? İlla vermiyorum ben derse.
Bak.
Ah bak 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 bak. Arı temizlemiş, sıfır. Lan benim arılar bu kadar yememiş lan. Bir de bana diyor benim arım sonucu. <laughs> Buna ne diyorsun abi, benim arılar yememiş bu kadar. Ha ben bir kilo verdim de değil mi?
Ha?
Doğru.
Tabii canım, seninki bir kiloydu bu senin.
Doğru, benimki bir kiloydu, ona göre yemiş. Burada yok yavrumuz. Belki günlük vardır.
Burada kapalı, evet. Bu kapatmış, bu da aynı şekilde.
Tamam.
Avuç içi kadar. Bu da avuç için biraz fazla.
Olmaya başlamış her ya.
Evet, gidiyor. Besleyeceksin dayı. İnvertini, kekini, fondomunu neyse işte vereceksin.
Allah'ına şükredeceğim.
Ha, ondan sonra şükredeceksin.
Tamam. Gerisi de aynıdır Murat.
Bu kadar. Diğerleri de aynıdır büyük ihtimalle diye bakmıyor. Üçüne baktık sadece. Velhasıl durum bu.